Şimdi sen bu videoyu izlemeyeceksin. Hemen geçeceksin. Değil mi? Geçeceksin, biliyorum biliyorum. Beni salak zannetme. Bakıyorum Mr. Beast. 2 milyon izlenme. Benimki niye öyle değil? Ben onlara süs olsun diye mi koyuyorum? Adamlar manyak manyak hareketler yapıp bak. Manyak manyak hareketler yapıp kendini çirkinleştiriyor. Onlar daha da beğeni alıyor. Ya ben mantıklı şeyler çekiyorum, siz 47 izlenme. La ben 2 1000 olsa razıyım bak. 1000'e bile razıyım. Bakıyorum. Mr. Beast videosu izliyordum ben. 2 milyon izlenme bak. 2 milyon. Oha diyorum adama. Adam iyi. Ya ben kendime birazcık bakıyorum. Benim ne eksik? Siz söyleyin, yorumlara yazın. Benim neyim eksik? Niye bana like atmıyorsunuz? Benim ne eksik? Hadi. Yorumlara yazın, bekliyorum. Siz diyorsunuz. Siz diyorsunuz. Ben bir yere yazın. Hadi yorumlara yazın.